Merhaba Tamindir takipçileri. Nokia tabii ki merak ettiğimiz bir marka ve Nokia'nın yepyeni akıllı telefonu ülkemizde satışa çıkıyor arkadaşlar. Elimdeki cihaz Nokia 5.1 Plus. Bence birazcık daha böyle daha işlevsel bir isim bulabilirlermiş bu cihaz için diye düşünüyorum. Dikkat çeken bir detay, cihazda Android One var ve cihazda görmüş olduğunuz üzere çentik var. Zamanın artık telefon tasarımlarını belirleyen firma şimdi telefonların tasarımını diğer firmalardan esinleniyor. Çok tabii ki birazcık üzüyor bizleri ama şöyle bakalım hemen cihazın arkasında neler yazıyor. 5.8 inçlik bir ekranı var. 19'a 9, yani daha ince ve uzun bir ekran yapısına sahip. Arka tarafta 13'e 5 megapiksel 2 adet kamera var. Ön tarafta da 8 megapiksellik bir kamera varmış. Önemli bir detay, cihazda görmüş olduğunuz üzere AI var. Yani cihazdaki bulunan kameralar yapay zeka destekli dostlar. Şöyle şuradan bir bıçağı atalım kutuya ve kutunun üstündeki jelatini açalım bakalım. Kutunun içinde bizi neler bekliyor hep birlikte görelim. Nokia'dan ben aslında açıkçası zengin bir kutu içeriği bekliyorum. Beklentilerim o yönde. Umarım beklentilerimizi boşa çıkarmaz Nokia Beyciğim. Şuradan da bir adet bıçak darbesi atmamız gerekiyormuş. Baktım şimdi. Ve şöyle kutuyu gene açamıyorum. Çünkü burada da bir adet bant mevcut. Ve burayı da bantını aldıktan sonra kutuyu bu kez açıyoruz galiba arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Hemen bakalım. Evet, kutuyu açmak biraz zor gibi gelse de şimdi başardım. İlk etapta bizi direkt telefon karşılıyor tabii ki kutunun içinden çıkan. Şu telefonu şöyle bir elimize alıp biraz yakından bakmak istiyorum aslında ben. Şöyle şu üstündeki şeyleri de atalım. Bir görelim ya. Nokia'yı seviyoruz. Yani Nokia ile bir gönül bağımız var gerçekten. Bitmek bilmeyen ve biteceğini de sanmıyorum açıkçası Nokia ile olan bu gönül bağının. Şöyle cihaza bir bakalım. Aslına bakarsanız telefon güzel olmuş arkadaşlar. Malzeme kalitesini falan da bayağı bir beğendim ben. İlk etapta böyle elime alır almaz kaliteli bir cihaz hissini bana vermeyi başardı. Bu telefonda aslında daha önemli detaylar var. Fiyat tarafı, telefonun fiyatı da hani öyle çok çok pahalı değil gerçekten. Fiyat anlamında da sizi kesinlikle memnun edecek bir akıllı telefon olmayı başarıyor Nokia 5.1 Plus. Şimdi rakipleri var tabii ki ama rakiplerine göre de iyi bir fiyatta ülkemizde satışa çıkıyor Nokia 5.1 Plus. Şöyle telefonu açtık. Evet, beklenen şey tabii ki geldi. Hemen fiyatını size söyleyeyim bu arada. Fiyattan bahsettim az önce sizlere ama 2100 lira civarı bir fiyatı var telefonun. Yani gayet iyi bir telefonun fiyatı, gerçekten bayağı iyi gibime geliyor. Bazı yerlerde 2000 liraya bile bulabiliyorsunuz. O açıdan bence Nokia 5.1 Plus ülkemizde bir şeyler başarabilir diye düşünüyorum. Şunu Türkçe yapalım da Çince kalırsa gerçekten telefonu bir daha çok uğraşırız sıfırlamak için ve bunu Türkçe'ye çevirip daha sonrasında devam edeceğiz. Şuraya hemen çok güzel bir şekilde iğneyi konumlandırmışlar. Şurayı şöyle bir açalım bakalım buradan ne çıkacak karşımıza. Evet, yani Nokia'ya yakışmayan oldu bu kutu içeriği gerçekten. Her şeyi atmışlar içine. Çinli telefon markalarının kutu içeriği gibi olmuş biraz. Ama tabii ki bizi performansı ilgilendiriyor. Bir adet Type-C kablosu bizi burada karşılıyor. Ve bir adet burada adaptörümüz var. Adaptöre bakalım ne varmış adaptörde. Şöyle sizinle birlikte ben de bir göreyim. Evet, adaptör 2 amperlik bir adaptör olarak gözüküyor. Baktığımda şöyle yakından baktım ben de. Şimdi sizlerle birlikte. Bunun da performansına yakından bakarız ve kulaklık. Kulaklık tabii ki önemli. Nokia ne yaptın ya? Bu kulaklık oldu mu hiç şimdi? Gerçekten Nokia dedik, bağrımıza bastık ama vay delikanlı gönlüm vay yani. Kulaklık feci üzdü. Ama şimdi fiyatına da baktığımızda çok da aslında üzmedi de diyebilirim. Yani sonuçta 2000 liralık bir telefon. Burada neler var diye bakıyorum. Burada da yine kullanım kılavuzları ve garanti belgeleri bizleri karşılıyor arkadaşlar. Nokia 5.1 Plus'ın kutu açılımı bu şekildeydi. Siz nasıl buldunuz cihazı? Yorumlara yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi ve ayrıyeten de inceleme videosunda neleri görmek istediğinizi yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.